Türk dünyasının sevilen kahini, Uygur asıllı Kazak vatandaşı Bakşı Şaman Selenge, S12 numaralı kehanetiyle zaman mekan makinesine konuk oldu.
Əslində, azad qadınlara əxlaqsızlıq sırayanlar gözü onlara dikilən şərəfsizlərdən başqası deyil.
Kehanette, özgür bir kadın ve ona aşık olmadığı halde sahip olmak isteyen iki azgın azınlık metaforlarıyla geleceğe ışık tutan Selenge, hiçbir şeyin farkında olmayan aptal kalabalıklardan söz ediyor.
Azad qadınları həqiqətən cəlbedici hesab edən əksəriyyətə gəlincə, onlar zəif, kasıb və ağılsız kütlədir.
Kavganın kazananı olarak Radcazu'yu işaret eden Bakşı kadın, böylece Türk mitolojisinin derun alemden dünyayı yönetmeye çalışan çirkin ve kötücül varlığına bir atıf yapıyor.
Təəssüf ki, qalib yenə Radcazu olacaq.
Kehanetin özgün haline, 3 dilde seslendirilmiş ve yorumlanmış olarak kanalımızın Şaman Selenge'nin yeni kehanetleri sekmesi üzerinden özel üye olan izleyicilerimiz ulaşabiliyor. Her hafta cumartesi günü saat 19'da yeni bir kehanetini yayınlayacağımız Selenge'nin son 5 kehaneti ve gerçekleşmesi beklenen tüm kehanetleri yeni kehanetler sekmesinden görülebilecek. Daha önceki yayınlanan ve gerçekleşmesi beklenen kehanetleri ise Şaman Selenge arşivi sekmesinde yerini alıyor. Selenge'nin kehanetleri gerçekleştiğinde herkese açık biçimde tekrar yayınlanıyor. Selenge'nin bundan sonraki ilk yeni kehaneti, 21 Haziran 2025 Cumartesi günü saat 19'da Zaman Mekan Makinesi izleyicileriyle buluşacak.